Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bu videoda sizlere el yayları ile ilgili nasıl çalışabilirim sorusuna yanıt vermeye çalışacağım. Ve aynı zamanda tuğrabozan kerpeten ürününün de tanıtımını yapacağım. Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Daha önce el yayları ile ilgili bir video çekmiştim. Diğer birçok video gibi o da silindi. Ben de tekrar bunu çekmeye karar verdim ve aynı zamanda tuğrabozan kerpeten ürününün de tanıtımını yapacağım. Aparatları, çalışma biçimleri, nasıl kullanılıyor vesaire bunlardan bahsedeceğim. Bunlara ek olarak da antrenman programı önerisinde bulunacağım. Bu el yayları videosu iki bölüm olacak. Çünkü uzun ve detaylı bir konu. Daha rahat anlaşılması adına iki bölüm yapacağım. El yaylarındaki çalışma ve tutuş biçimlerini göstereceğim. Avucunuzla el yayını tuttuktan sonra sabit kabzayı baş parmağınızla içe doğru ittiriyorsunuz. Ki elinizde daha rahat bir pozisyon kazansın. Diğer kulpta serçe parmağın orta kısmına gelecek şekilde ayarlıyorsunuz. Eğer ki bu ayarlamayı düzgün yapamazsanız şöyle bir görüntü ortaya çıkacak. Bu da sizin sıkış kuvvetinizi büyük ölçüde düşürecek. Doğru sıkış tipi serçe parmağın orta kısmından gelecek. TNS çalışma prensibini göstereceğim. TNS Table No Set, yani diğer elden hiçbir şekilde yardım almadan kapattığınız biçimdir. Tuttunuz, diğer elden hiçbir yardım yok, kapatıyorsunuz. Bu şekilde kapattığınızda TNS diye geçiyor. Aynı zamanda en zor sıkış tekniğidir. Sertifika sisteminde kullanılan CCS yani Credit Card Set, onu da göstermek istiyorum. Bunu kredi kartı kabul edin. El yayını elinize ayarlıyorsunuz. Aradan kredi kartını geçiriyorsunuz. Net bir şekilde geçtikten sonra kapatıyorsunuz. Bu da TNS'ten sonra en zor sıkış tekniğidir. El yaylarında mesafeyi daha da daraltmak ve daha iyi rahat kapatabilmek için bloklar kullanılıyor. 20, 30, 40 milim yani 2, 3, 4 santim gibi. Bu elimde kendi yaptığım bir blok var. Yan kapatırsanız 20, bu şekilde kapatırsanız 30, şu şekilde kapatırsanız 40 milim oluyor. Onu da göstermek istiyorum. Bu genellikle yüksek kilolarda, ağır kilolarda kullanılan bir prensip. Yine MMS'teki gibi ayarlıyorsunuz elinizi.
20 milim blokla örneğin arasından geçirdikten sonra kapatıyorsunuz. 30. Mesela 85 kilo hedefiniz, 5 tekrar yaptınız. İlerledikçe bunu 30 milime, hatta 40 milime çekebilirsiniz. MMS tekniğini göstereceğim. Bu da paralel kapatışlarda kullanılıyor. Yani el yayını diğer elinizle paralel bir şekilde ayarlayana kadar kapatıyorsunuz. Sonrasında el yayını kapatıyorsunuz. Bu şekilde MMS çalışmış oluyorsunuz. Arkadaşlar, her yerde göremeyeceğiniz mini reps dediğimiz küçük küçük tekrarlar. Bunda birkaç farklı yine mini reps'in de birkaç farklı stili olabilir. Bir tanesi TNS'ten kapatarak 7-10 milim kadar geriye salıp tekrar bu şekilde kapatmak olabilir. Bir diğeri MMS'ten mini crush yapabilirsiniz. Amaç sürekli el yayını daha rahat kapatabilmek veya daha yüksek rakamlar kapatabilmek olduğu için bu mini reps işe yarıyor. Sonrasında bu mini reps'leri biraz daha genişletebilirsiniz. El yayını statik vaziyette, yani kapalı şekilde bekletmek. O da bir teknik. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. TNS'ten, isterseniz daha yüksek bir rakam kullanıyorsanız MMS'ten kapalı tutup bekletebilirsiniz. Bu da yüksek kilolar kullandığınızda ilerlemenizi kolaylaştıracak bir tekniktir. Negatif tekniği göstermek istiyorum. Negatif teknik sizin henüz sıkamadığınız veya sıkmaya hedeflediğiniz bir rakam olabilir. 85 kilo kapatıyorsanız, örnek veriyorum, 6x6 çentik. Siz 7x7 çentik, yani 100 kiloyu kapatmak istiyorsunuz. Onu hedeflediniz. 100 kiloyu yardımlı bir şekilde kapatmaya çalışıyorsunuz diğer elinizle yardım edip. Sonrasında kapalı vaziyette tutmaya çalışıyorsunuz. O elinizde açmaya çalışıyor tabii ki. Ama siz açmaması için gayret ediyorsunuz. Burada mümkün olduğunca kapalı vaziyette tutmaya çalışıyorsunuz. Bu negatif çalışma prensibi. El yaylarında yarışmalarda da kullanılan strap hold, yani kayışlı tutuş. Bu tutuş tekniğinde de elinizi ayarlıyorsunuz. Bu el yayı genişliğinde bir kulp oluyor. Onu buraya geçiriyorsunuz. Bu kulpun ucunda da, bu strap hold'daki kullanılan kulplar tam bu şekilde değil. Ucunda da 2,5 kilogram oluyor. Burada süreye karşı bir yarış var. Sürede en fazla tutan kişi galip geliyor bu etapta da.
Bu şekilde 2,5 kiloyu tutuyorsunuz. Strap hold tekniği de bu şekilde. Kerpeten 25 kilodan başlayarak 155 kiloya kadar çıkabilen ve bunu tek bir üründe size sunan bir özelliğe sahip el yayıdır. Bu el yayını yayınızı geçirdikten sonra yukarıya ittirerek çentikler arası dolaştırabiliyorsunuz. Bu sayede kilosu artıyor. Ve aynı şekilde yukarıya çıktıktan sonra aşağıya da indirebiliyorsunuz. 10 çarpı 10 çentikte 155 kilodur. 1 çarpı 1 çentikte 25 kilodur. El yaylarında düz ters tutuş teknikleri de var. Onları da göstermek istiyorum. Normal düz teknik. Bu daha çok serçe parmağı yük bindiriyor. Ters tuttuğunuzda daha çok işaret parmağına yük bindiriyor. İki parmağınızla veya üç parmağınızla kapatışlar da yapabilirsiniz. Bu daha çok elinizde bir el yayı var ve yüksek bir rakam değil. Bu sizi bir müddet daha idare ettirebilecek bir antrenman tekniği olabilir. Sertifika sisteminden de bahsetmek istiyorum. Sertifika sistemi Iron Mind şirketinin Captains of Crush el yayları üzerinde uyguladığı bir sistem. Bu sertifikalandırma sistemini yıllarca el yayı çalışanlar, meraklısı olanlar almaya çalışıyor ve bu sayede insanlar isminizi duymuş oluyor. World class, yani dünya standartlarında bir tutuş kavrama gücüne sahip olduğunuzu görmüş oluyorlar. Sertifika sisteminde de el yayını size gönderiyorlar. Eskiden pandemi dönemi öncesinde bu bir gözetmen eşliğinde oluyordu. Şu an size paket olarak gönderiyorlar. Kamerayı açtıktan sonra paketi nereden aldığınızı hiçbir şekilde kapatmadan peşi sıra gösteriyorsunuz. El yayını açıyorsunuz. Gösteriyorsunuz. Elinizde el yayını ayarlıyorsunuz. Hiçbir şekilde vücudunuza değmiyor. Zaten ayarlamasını yaptıktan sonra da diğer elden de kuvvet almak yasak. Bunu kredi kartı kabul edelim. Kredi kartı arasından geçiriyorsunuz. Kapatabilirseniz ve net bir şekilde gözükürse sertifika sizin oluyor. El yaylarını kullanırken magnezyum kullanabilirsiniz. Çok büyük fayda sağlayacaktır elinizin kaymaması adına. Ve aynı zamanda uzun bir süre çalıştıktan sonra elinizin biraz daha şekli, görseli biraz daha değişecek. Uzun zaman bir arkadaşım beni görmemişti. Ellerimin geliştiğini, ellerimin kalınlaştığını söylemişti. Görsel olarak biraz farklılaşma olabiliyor. Tabii bu herkesin kendisine, genetiğine, el yapısına bağlı. Kerpetenin aparatlarını göstermek istiyorum size. Kerpetenin kendisinin dışında şöyle bir eklentisi var. Bu negatif eklentisi. Bunu vida yoluyla çok rahat bir şekilde takıyorsunuz.
Taktıktan sonra ağır kilolarda bu şekilde ittirerek kapalı statik tutuşları daha rahat yapabiliyorsunuz. Vücudunuzla veya elinizle iterek daha rahat kapalı tutabilirsiniz veya daha rahat negatif tekrarlar yapabilirsiniz. Kerpetenin pinch aparatlarını da göstermek istiyorum. Şöyle iki tane kulp var. Bunları vida yoluyla kerpetene sabitliyorsunuz. Bunlar pinch, yani baş parmak kuvvetlendirmek için. Onun nasıl ayarlandığını hızlıca göstereyim size. Şurada iki tane vida var. İki kulpta birer vida var. El yayının kulpuna geçiriyorsunuz bunu. Düz olduğundan emin olduğunuz zaman sıkıyorsunuz şuradan. Çok basit ve hızlı bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İyice sıktıktan sonra hazır hale geliyor zaten. Şu şekilde kullanabilirsiniz. Veya bu şekilde bir tanesi işaret parmak, bir tanesi baş parmak olacak şekilde kullanabilirsiniz. Veya bir tanesi avuç içi, bir tanesi de dört parmak. Bu sefer baş parmak değil de dört parmak amaçlı kullanabilirsiniz. Pinch aparatları da bu şekilde.